Merak etmeyin çocuklar, bu sadece gelişimizde misafirleri karşılamak için yapılan bir havai fişek gösterisi.
İşte ben buna müthiş bir karşılama derim.
Ah Timmy, ne kadar hoş öyle değil mi?
Demek mutlusun.
Aa evet, ama sağ salim iniş yaptığımızda daha da mutlu olacağım. Gittiğin yere dikkat et.
Söylentilere göre de bir orkestra olacakmış.
Çok doğru.
Ben de 5 metre yüksekliğinde pasta olacağını duydum.
O da doğru.
Ve ben de her misafire son model bir hava motosikleti verileceğini duydum.
Onu nereden duydun peki?
Aslında ben uydurdum. Sonuçta hayal etmesi bedava değil mi?
İşte Kraliyet Sarayı.
Gerçekten muhteşemmiş. Çok heyecanlıyım. Yanımda kalacak mısınız?
Biz olmadan da idare edersin. Artık gerçek bir prensessin.
Aa, kes şunu Stella.